Cheese.
Evet, aylar sonra arabanın içini temizleyeceğiz biraz. <laughs> Rover'ın tüylerinden geçilmiyor. Ben arabayı daha çok kullanmaya başlayacağım için. İş için yani. O yüzden.
Bu arada biz Rover'ı bayağıdır arabaya da bindirmiyoruz aslında ama en son sen bir yere giderken götürmüştün, o yüzden tüylendi yine arkası, değil mi?
Biraz temizleyeceğim. Evet. Ya evet. Zaten tüylü ortası yapışıyor, çıkmıyor.
Yapışıyor tüyler.
Ya şimdi bakalım işte süpürgeyle süpüreceğiz. İnşallah çıkartabileceğiz. Baya yani işte takılıyor. Bagajın arkasındaki halıyı parçalamıştı Rover eskiden. O halı çıktıktan sonra bütün altını öyle bir tüy yaptı ki yani giremiyorsun. Süpürgeyle çek çek gelmiyor. Şimdi bakalım temizleyebileceğiz mi? Temizliyor. Biliyor musun?
Evet.
Baya güzel oldu bu. Hortumun başı. Güzel temizliyoruz. Yanındaki adam da espri yapıyor.
Ne diyor?
Kapılarımı açık bırakıyorum diyor. <laughs> Bittikten sonra.
Yürüyüş yapıyorum. Yapraklar artık iyice döküldü.
Cheese.
<laughs> Beverly'yi mi seviyorsun?
Anne, say cheese.
Hı. Say cheese. Kolları da öyle birleştiriyorsun. Yeni yeni pozun bu mu?
Do it.
Tamam. Beverly.
Right over left, left over right. Square now. Left over left, left square now. Good job.
Evet, akşam oldu. Artık havalar erken kararıyor. Aslında çok geç değil, bir saatte değiliz ama erken kararıyor havalar. Bir mahalle var. Halloween için süslemişler burayı ve işte bir sürü ev varmış. Görebileceğiniz, gezebileceğiniz ama Soren çok korktuğu için biz oraya gidemiyoruz. Ama muhabirimiz Aydan sizin için o evleri çekti. Bakalım karanlıkta ne kadar gözükecek bilmiyorum ama bakalım göreceğiz.
Şimdi Anoka'dayız. Burası Dünya Halloween başkenti olarak geçiyor ve buradaki evler süsleme için yarışmaya katılıyorlar. Yarışma alanını dolaşıp oylayabiliyorsunuz. Ve bu oylamalara göre de şu arkamızda gördüğümüz ev birinci olmuş. Ve diğer evleri de göstereceğim zaten. Şimdi birinci eve gezmeye gidelim.
Evet, kapanışta da şöyle diyebilirim. 15 tane ev yarışmaya katılmış ve çok büyük bir alanda 15 ev dağılmış durumda. 7 ile 9 arasında saat vermişler. Çok kısa bir sürede 15 tane evi gezmek mümkün olmadı. Hatta en son ikinci evi görmeye gittiğimizde artık ışıkları kapatmışlardı. 9'u 13 geçiyordu sanırım. Gördüklerimiz çok keyifliydi. Böyle, teşekkürler.
Sonra nereye gidiyoruz?
Ben çok açıklamıyorum herhalde.
Arkadaşlarımız Didemlerin evinin oraya gidiyoruz. Onların mahallesinde gezeceğiz bu akşam. Çocuklar, hazır mısınız Trick or Treat'e?
Haftaya saatler geri. Haftaya.
Evet, şimdi hava karardı. Bakalım mahalleyi gezeceğiz. Hangi evlerde neler var? Hangisi ışığı varsa ona.
Aha şuraya soldakine gitmiş.
Şuraya gidelim.
Şöyle. Ben peşine gidiyorum.
Can.
Acaba hangisini?
Aha.
Buna gidelim. Buna gidelim.
Bakın şurada da oturuyorlar. Şuraya da gidebiliriz.
Ben aldım.
Aldınız mı?
Bir sürü şeker aldım.
Great. Have a good night.
Come on Are.
Thank you.
Sohbet edelim.
Oler nerede?
Arel oradan gitti, aldı bile şekerlerini.
Ah.
Hadi sen de.
Hadi ikinci eve gidelim.
Haydi orada bekliyorlar sizi.
İkinci ev.
Bak şuraya.
Şimdi eve geldik. Saat 8'e geliyor. Ben birkaç tane şeker almıştım. Hani kapıya gelirlerse veririm diye. Erken geldik. O yüzden birkaç kişi geldi şimdi kapıya. Bakalım daha gelecek olan kişiler var mı? Onlara şeker veriyorum. Çikolatalarımız burada. Sen çikolatalardan almıyorsun. Duydun mu beni?
Yoksa yok oluyor.
Sana yok çikolata.
No. Oh no. Hepsi yandı. Mickey Mouse Mickey Mouse.
Rover.
Anne, Mickey Mouse, Mickey Mouse.
Rover. Evet. Son herhalde yılın son biçmesini, çim biçmesini mi yapacaksın Can?
Evet, ön tarafı son kez biçeceğim. Bundan sonra kar yağar herhalde. Bir 6 ay biçmeyiz.
Anne, bu yanısı Mickey Mouse.
Ha. Rover yemiş, evet.
Aa.
Neyse olsun. Ben çimleri biçeceksin sanmıştım.
Onu da yapacağım, onu da yapacağım. Bakın her şeyi yapabiliyorum.
Zihnim ne kadar dağınık onu gösteririm diyorsun.
ADHD.
Sen gözde misin?
ADHD aktif olarak görürsünüz işte. Sen bazen kahve yapmaya başlayıp bırakıp
Evet.
köfte falan yapmaya başlıyorsun ya, onun gibi.
Evet.
Bugün ben bisikletle bineceğim. Bilmiyorum. Sordum senin gibi.
Merhaba. Akşamüstü şimdi birazcık yürüyüşe çıktık. Hava güzel bugün. O yüzden bunu değerlendirelim istedik. Sonra bisiklete binecek yine ama unuttuğunu iddia ediyor bisiklete binmeyi. <laughs> Bütün yaz boyunca binmedi. Yani yaz sonundan beri binmediği için. Bakalım göreceğiz.
Hadi. Kız başlamam lazım burada.
Çok çok senin montun gibi.
Ne güzel değil mi?
Biraz quest yapıyorum da. Bir de ben birazcık aldığımdan
Şimdi Arel bisiklete bindi.
Evet. Bizim uzun yürüyüşümüz de bitti. Bak köpek. Anne.
Hı.
Bisiklette bacaklarım yoruldu. Oradan kalkınca bacaklarım yorulmadı.
Tamam.